YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Şubat iki bin on dokuz ve haftalık MyClub'a gelen yenilikleri her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Playing is Believing Campaign. Geçen hafta bir hafta boyunca top vermişlerdi biliyorsunuz. Top açma şansı vermişlerdi. Bu hafta da aynı kampanya devam ediyor. Burada gelen bildirime göre ikinci ayın yirmi ikisinden itibaren gene yirmi sekizine kadar her gün en az gümüş topun olduğu ve içinde hatta efsanelerin de olduğu söylenene göre bir top açma şansı verecekler. Yeni öne çıkan oyunculara birazdan bakacağız. Sınırlı günlük bilgisayara karşı müsabaka kupası geçen hafta olanın aynısı gibi görünüyor. Gene ona detaylı olarak neler var kısmından bakacağız. Yeni efsaneler MyClub'da diyor ama yeni olarak adlandırabileceğimiz bir efsane yok. Daha önce verilen Recoba, Beckham, Cambiasso, Totti, Batistuta, Nakata, Zamorano, Zanetti, Salas, Nedved, Vieira ve Ronaldinho. Birazdan daha detaylı bir şekilde bu efsaneleri de yine sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu haftanın formdaki oyuncuları birinci sayfasındayız. Her zaman olduğu gibi yine sırayla geçelim. İkinci sayfadayız. Üçüncü sayfa, dördüncü sayfa, beşinci sayfa, altıncı sayfa, yedinci sayfa, sekizinci sayfa, dokuzuncu sayfa, onuncu sayfa, on birinci sayfa, on ikinci sayfa, on üçüncü sayfa, on dördüncü sayfa ve on beşinci sayfa. Düşüşte olan oyuncular bu haftaki birinci sayfası iki, üç, dört ve beş. İlerleyelim. Öne çıkan oyuncular daha detaylı bakacağız dediğim gibi birazdan. Yine dikkatimi çeken Dzeko bu sene defalarca geldi. Dzeko'ya alıştık. Edin Dzeko'yu seviyoruz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu arada hemen geçtim ama gene bu hafta boyunca online maç atmadığım için gene on ikinci klasmanda yoluma devam ediyorum. Evet, gene kampanya devam ediyor. Hediye top gelmiş. Bu geçen haftanın son ödülüydü. Bunu da sizlerle birlikte birazdan açalım. Dünkü canlı yayınımıza bayağı kişi katıldı. Bayağı on dokuz tane falan top açtık. Hemen gelen hediyeyi sizlerle birlikte gene ben açmak istiyorum. Daha sonra öne çıkan oyunculara bakacağız. Dünkü canlı yayın bayağı eğlenceli oldu. Dediğim gibi bayağı otuz kişi falan vardı canlı yayınımızda. Bayağı eğlendik, güzeldi. İtalya Ligi'nden bakalım ne gelecek. Sizlerle birlikte açtığımız toptan, bedava toptan zaten hiçbir zaman hayır görmedik. Gene Gri top. Dünkü canlı yayında açtığımız hediye toplardan da hep gri çıktı zaten. Bu hediye toplardan siyah top çıkaranlara gerçekten hayranlıkla bakıyorum. Independiente <laughs> ismini de söyleyemiyorum. Independiente öne çıkan oyuncuları burada mevcut. Hemen geçeceğim. Çok e, tercih edileceğini düşünmüyorum açıkçası. En azından ülkemizde çok bilinen takımlar değil. Arjantin takımı sanırım bunlar. Racing Club oyuncuları, öne çıkan oyuncuları. Bir tane sarı top var. Diğerleri siyah. Ama şahsen tercih edeceğim oyuncular değil. Lazio'ya bakalım. yüzde yüz siyah top. Burada zaten Immobile daha önce de gelmişti. Luis Alberto var, Parolo var. Ve liste bu şekilde devam ediyor. Immobile'nin özelliklerini de şöyle yavaş çekimde göstermiş olalım. Ve diğer tarafta Roma öne çıkan oyuncuları burada yüzde yüz gene Dzeko gene burada. Manolas var, El Shaarawy, De Rossi, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder öne çıkan oyuncularda. Ve diğerleri Cengiz seksen beş. Zaten artık bir dahaki senelerde ben Cengiz Ünder'i siyah top olarak görmek istiyorum normal halinin bile. altmış üçüncü seviyeye kadar da yükselebiliyor. Bu Cengiz Ünder'i almak isterim. Buradan en azından bu hafta boyunca gelen ödüllerle yüz coins yapıp bir top açacağımı düşünüyorum. Bu haftanın öne çıkan oyuncuları yüzde yetmiş iki nokta yedi siyah çıkma ihtimali var. Bonucci, Bruno Fernandes, Feghouli, evet Galatasaray'ın Cezayirli yıldızı Feghouli bu hafta hat-trick yaptı. O da öne çıkan oyunculardan mevcut. Gene bizden biri Hakan Çalhanoğlu bu hafta gol atmıştı. O da öne çıkan oyuncularda mevcut. Onu da almak isterim. Bu halini ga- gayet güzel görünüyor. seksen altılık gücüyle ki ölü yaprak vuruşu özelliği de var. Ve Piatek, Milan'ın genç yıldızı bu hafta yanılmıyorsam iki gol atmıştı. O da öne çıkan oyuncularda kendine yer bulmuş ve diğerleri de burada mevcut. Koleksiyoncu kutusu diyelim. Koleksiyoncu kutusunda bu hafta ne var? yirmi beş bin G P açabileceğimiz altmış sekiz tane siyah top görünüyor. İçlerinde Ronaldo, Ronaldinho gene. Bu haftalarda, özellikle bu haftalarda, son haftalarda efsanelere takmış durumda Konami. Efsanelerle biraz da artık büyük ihtimalle insanlar artık doygunluğa ulaştığı için, kadrolar artık zenginleştiği için efsanelerle biraz coins e, aldırıp millete para kazanmanın yollarını arıyorlar diye tahmin ediyorum. Vieira, Nedved, Batistuta ki Vieira bence e, orta sahada en iyi oyuncu. Yani P E S'teki orta sahadaki en iyi oyuncu, dayanıklılığı olsun, özellikleri olsun. Vieira gayet iyi.
Onun olduğu takımlara karşı oynarken bayağı zorlanıyordum ilk başlarda alan kişilerden. Bayağı çekmiştim. Nedved geçen sene bende vardı. Çok etkili değildi. Bu sene nasıl durumu bilmiyorum. Bunun da özellikleri burada mevcut. Batistuta daha önceden tanıdığımız bir efsane, bu sezon onu almak için de bayağı uğraşmıştık bir dönem. Ölü yaprak vuruşu özelliği de var. Beckham'ı zaten biliyoruz diye göstermedim. Geçen hafta gelmişti zaten gene. Zanetti var. Çok istediğim oyunculardan biridir. Özellikleri burada. Ekranı durdurup bakabilirsiniz. Bu arada hızlı geçiyorum ama Totti, o da geçen hafta olan efsanelerden biriydi. Diğer siyah toplar bu arada mevcut. Recoba çok ilgimi çeken bir efsane değil açıkçası. Devam edelim. Nakata var. O da geçen hafta gelmişti. Çok büyük bir değişiklik yok. En azından efsanelerde. Salas forvet, seksen dörtlük sarı top bir forvet. Zamorano, o da santrafor forvet, özelliklerini gösterdik ve Cambiasso oynadığı dönemde izlerken zevk aldığım orta sahalardan biriydi. Sarı top olarak seksen dörtlük gücüyle oyunda mevcut artık Cambiasso'da. Cambiasso deyince aklıma her zaman Fenerbahçe Inter maçı geliyor. Fenerbahçe Inter'i bir sıfır yenmişti David'in e, voley, voley ile gol attığı maçta. O maçın son dakikalarında topu ısırdığını hatırlıyorum. Cambiasso'nun o görüntüsü yıllardır hafızamda yer etmiş. Şimdi bilgisayara karşı neler var kısmına geldik. Racing Club ve Independiente, gene adını söyleyemediğim takımın ikisiyle de birer maç oynadığımız zaman klasik gümüş top ve üzeri verecek. Aynı şekilde Roma Lazio gene gri top ve üzeri top açma şansı verecek iki maçı kazandığımızda ve gene sınırlı süreliğine ikinci ayın yirmi birinden ikinci ayın yirmi üçüne kadar iki günlük tek maçı kazanırsak burada otuzuncu seviyeden, gene buraya dikkat etmek istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. otuzuncu seviyeden İtalya efsanelerinin ve P E S Selection'ın olduğu koleksiyoncu kutusundan bir top açma şansı verecek. İki günün sonunda gene yenilenecek. Ondan sonraki iki günün sonunda gene yenilenecek. Oraya dikkat etmek lazım. Co-op Challenge gene online'da devam ediyor. üçe üç tek maç kazandığımız zaman ilk seferde gene otuzuncu seviye efsanelerin içinde yer aldığı bir top açılımı şansı verecek. Sonrasında her galibiyet için beş yüz G P artı maç G P bonusuyla birlikte gayet kazançlı ve eğlenceli bir kısım. Tekli maçlardan sıkıldıysanız co-op'u öneririm. Keşke internetim iyi olsaydı da sabahlara kadar co-op oynasaydım. Gerçekten çok özledim. Şu interneti bir artık çözemedik. Aynı zamanda özel D P antrenörü de her maç sonunda yenilseniz dahi veriyor burada, biliyorsunuz. Bu haftanın öne çıkan özellikleri, yenilikleri, koleksiyoncu kutuları, oyuncuları hepsi bunlardı. İyi bir oyun haftası diliyorum her zaman olduğu gibi sizlere. Ben gene sim maçlarıyla devam edeceğim yoluma, öyle görünüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Klasizm kanalını hala takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Eyvallah.